Sen dünyaya geldiğinde, yani 0-1 yaşta, tamam mı? Burada 12 ay var ve öncesinde de 9 ay var değil mi? 18 ay. Bu 18 ayda ilk ana rahmine 4. ay düştüğünde, yani aslında 14 ayda kodlar alıyorsun. Kodlar alıyorsun. Ve genelde aslına bakarsanız 3 ile 7 yaş arasında bu kodları netleştiriyorsun. Aslında 3 yaşın bitimine kadar tamamen melekler seni alanda koruyor. Orada gözlemci olmanı sağlıyor. Orada gözlemcisin. Oraya bakıyorsun, buraya bakıyorsun, şuraya bakıyorsun. Ve tek baktığın şey eril taraf ve dişil taraf. Yani güç, sevgi. Güçlü müyüm, değil miyim? Seviyor muyum, sevmiyor muyum? Seviliyor muyum, sevilmiyor muyum? Sorularım bunlar. Bu sorular doğrultusunda 3-7 yaşta bunların arasından çekiyorsun ve çektiğin olumlu ya da olumsuz şeyleri 7 ile 14 yaş arasında travmalarla karar veriyorsun. İnançlarla, travmalarla, olaylarla, kişilerle karar aşamasına geliyorsun. Sonra bu kararlarını 14 ile 21 yaş arası uygulamaya başlıyorsun. Kararlarını uygulamaya başlıyorsun. Daha sonra 21 ile 28 yaş arası bunların içinden 7 yaşam dersine bağlantılı, 7 yaşam dersine bağlantılı olayları yaratıyorsun. Tekrar anlatıyorum. 7-14 yaşında verdiğin, 3-7 yaş arasında verdiğin kararları travmalarla desteklemek için olayların içine giriyorsun. Desteklediğin, travmalarla desteklediğin ve burada da yok saymalara başlıyorsun, unutma oyununa başlıyorsun. Geliyorsun 14-21'de unuttuğun, yok saydığın bu oyunları sabitleştirmek için kişilere görevler veriyorsun.
Tamam mı? Verdiğin görevlerin içinden 7 yaşam dersine bağlantılı inançlarınla ilgili olanlarında da öne çıksınlar diye 21 ve 28 yaş arasında daha belirginleştiriyorsun. Onun için genelde 21 ve 28 yaş arasında olur evlilikler. 21 ve 28 yaş arasında olur başarı ve başarısızlıkların. Bak hatırlamaya çalışın. Benim başarım neydi? Okulu geç. Neydi başarım? Hemen iş hayatına girersin ya da çocuğunu doğurduğun yaşlara gidersin. Ya iş hayatını hatırlarsın ya da çocuğunu doğurduğun ya da evlendiğin zamanları hatırlatıp kendine başarılı ya da başarısız demeye başlarsın. Hiç mesela üniversitedeyken başarılı başarısız ya da ilkokul, ortaokuldayken ya da lisedeyken başarılı başarısız dediğin yeri hatırlayamazsın. Hatırlamaya çalışsan da. Hep senin başarıların şu 21 ile 28 yaş arası olur. 21 ve 28 yaştan sonra 28 ile 35 yaş arası, hani şu eski yolun yarısı, şimdi de yolun yarısı 50'ye çıkmış zannedersem. Bu 28 ile 35 yaş arasında da artık bu duyguların ilk üç, en önemli 3 duyguyu yaşamaya başlarsın. 7 yaşam dersinin içindeki ilk üçünü seçersin. 28 ve 35 yaş arasında. Ve maalesef ki bu 28 ve 35 yaşında seçtiğin ilk üçün biri değersizliktir. Yalnızlık genelde pek gözükmez. Yalnızlık gözüktüğü yaş 35 ile 42 yaş arasıdır. Ama burada en önemli gözüken değersizlik, hak etmeme ve birlikte çalıştığı suçluluk duygusudur. 28-35 yaş arası. 35 ile 42 yaş arasında da bunları artık görünür yaptığın için ek bilinçaltı inançlarına ihtiyacın vardır. Ait hissetmeme ve yalnızlık duygusu ortaya çıkar. Ve bu arada da hak etmeme ve suçluluk duygusuna bağlantılı da artık miras verilmez. Abilerin, ablaların ya da kardeşlerin önüne set kurmaya başlar. Dostların başka dostlar edinir ve sen bu yaşlar arasında artık boşanmayı düşündüğün yaşlardır. Çünkü o 7 yaşam dersine hiçbir zaman dönmezsin ve algılayamazsın. Bu yaşlar arasında en büyük yaşadığın şey ve farkında olmadığın sevgi dilenciliğidir. Çünkü sevgi dilencisi olarak alma verme dengen olmayacaktır. Dengesiz hale geleceksindir. Ve Allah'ı sorgulamaya başlamışsındır. Allah'la aran daha görünür olduğu için maddiyat senin için hiç önemli olmaz. Onun için hayat alanında parayı almamaya başlarsın. 35-42 yaş arasından itibaren. Yani sen parasızlığı en çok bu yaşlar arasında 42'den sonra yaşamaya başlarsın. Onun için ben mesela böyle gençlerimiz olduğu zaman hemen dikkatimi oraya veriyorum. Bu kodları düzelsin diye.
Şimdi burada bilinçaltı şöyle der. Sen hayatta var olmak için bana bilgiler verdin. Sen hayatta ayakta durabilmek için bana bilgi verdin. Tek patronum sensin. Ve bu patron olarak bütün kapıları da kilitledin. Çünkü dedin ki bunlarla ancak yürüyebilirim. Bunlarla ancak var olabilirim dedin. Ben sana niye vereyim bunları? Siz şey zannediyorsunuz, bilinçaltı işte aklı var. Ne değersizliği vermiyor. Neden vermiyor? İşte değersizlikten besleniyor. Yok, hiçbir şeyden beslenmez bilinçaltı. Zaten bilinçaltınızda olumlu duygularınız olmasaydı, yani değer, hak, varlık bilinci, zenginlik, güç, sevgi, yaratıcılık, aitlik duygusu. Halbuki tam tersi aitsizliğinizin peşindesinizdir. Yalnızlığınızın, değersizliğinizin, bir şeyi başarıp başarmamanızın peşindesinizdir. Negatif duyguların peşindesinizdir. Ama dersiniz ki ben bu olayda değerli hissetmek istiyorum. Yalnız olmadığımı bilmek istiyorum. Beni alkışlasınlar istiyorum. İşte ben bile ne diyorum? Çok kırgınım. Beni neden sevmediniz? Ben hani onu derken bile hani içimden diyorum ki hala sevgi beklediğinin farkında mısın Şebnem, yapıyorum bir tarafımdan da gülüyorum yani bilinçli şekilde kendim. Ama yine de o çokluk hissiyatını hissetmeye çalışırsınız. Orada çokluk, çok olmaktır. Halbuki bizler bugüne kadar hep birisi olma yolunda yürürken hiçbir zaman birisi olamadık ki. Amacımız hep birisi olmaktı. En son dönüp baktık, işte benim kendim için konuşuyorum, Şebnem Tacigut oldum. Ya birisi olamıyorsan bari Şebnem, hepimiz böyle bir yoldan ilerlemedik mi? Hep biri olmaya çalışırken en son aman olmadı bari kendim olayım, Şebnem Tacigut olayım. Ya da işte Halime Şimşek olayım deyip Halime Şimşek olmadı mı? Halbuki burada sistem diyor ki sen hep birisi olmaya çalışırken ve çokluğu ararken, ellerinden tutsun diye beklerken sen eninde sonunda kendin oldun, yani Şebnem Tacigut oldun. Sonra döndün, vay be Şebnem Tacigut oldum ama, ya da işte Halime Şimşek oldum ama, ya da Gözde Bal oldum, Naciye Taş oldum ama, yani ona da değer yok. O zaman işte hiç oluyorsun.